Çalışma rejimi I E C otuz dörde göre elektrik motorlarında S birden başlayıp S ona kadar giden çalışma rejimleri vardır. Bu çalışma rejimleri motorların çalışma ve durma sürelerini, motorların yol almalarını veya frenlemeleriyle ilgili motorun ısıl dengesi hakkında bize bilgi verir. Bizim motorumuzun neydi çalışma rejimi? S bir'di. S bir sürekli çalışma rejimidir. Motorun sabit bir yükü vardır ve motor enerjilendikten sonra bu sabit yükte çok uzun süreler çalışır. Motorun örneğin kalkış sırasında veya çalışma sırasında üzerinde oluşan ısı motorun soğuma gerek fan yardımıyla veya gerekse de ortam yoluyla soğumasında bir ısı denge oturur ve bu dengede çok uzun süreli gider. Bunu fan motorlarında görebiliriz. Yani çalışmaya başladıktan sonra uzun süreli çalışan motorlarda bunu görebiliriz. Veya örneğin S iki kısa süreli çalışma, motor kısa süreli olarak devreye girer ve soğuyana kadar motorun enerjisi kesildikten sonra bekler. S üç aralıklı periyodik çalışma, örneğin bir vinç asansör motoru S üç çalışma rejimine aittir. Çalışma rejimleri ile ilgili daha detaylı bilgiyi ders notlarımızda bulabilirsiniz. Yabancı motor etiketlerinde S bir sürekli çalışma continuous'tan süreklinin kısaltması olarak con şeklinde gelebilir. S üç aralıklı periyodik çalışma intermittent'ın aralıklının kısaltması olarak in şeklinde de yazılabilir. Örneğin burada S bir örnek olarak resimde bir pompa motoru vermişiz sağ üstte veya S üç aralıklı çalışmaya da bir kompresör motorunu aşağıda örnek olarak vermişiz. Kompresör motoru kazanı doldurana kadar, yeterli basınç sağlayana kadar çalışıyor. Ondan sonra içerideki hava basıncı düşene kadar da motor ne yapıyor? Bekliyor.